Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga. Bugün sizlerle arkadaşlar çok ama çok güzel bir haritayla karşınızdayım arkadaşlar. Ama öncelikle iki saniyenizi ayırıp güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Desteklerinizi de bekliyorum açıkçası. Ee, çok ama çok güzel bir map e, arkadaşlar, hani e, biraz hani sizlerden evvel hani video çekmeden evvel bir oynayayım dedim falan böyle. Çok hoşuma gitti yani açıkçası. Sizlere de göstermek istiyorum. Ama e, sadece tek sıkıntımız var arkadaşlar. E, map biraz hani konuşmalar İngilizce. Benim de İngilizcem yani sıfır olduğu için yani biraz zorlanacağız ama olsun yani hani İngilizce olarak sizlere de okumaya da çalışırım yani. Az çok bir şeyler anladım ama sizlerle beraber anlamaya da çalışacağız map'i arkadaşlar. Burada rules diyor. E, play with normal difficulty, zaten normal mi bu? Evet, normal. E, sesler e, yüzde yüz, müzik kapalı, hemen bakalım doğru mudur? Evet, sesler yüzde yüz yapmayayım çünkü arkadaşlar çok ses geliyor yani videoda bayağı bir ses olur, sesimi duyamazsınız yani. Müzikler zaten kapalı. Advantage Disable zaten kapalı. Display alone. Bu da doğru. Default texture pack'te oynayın diyor. Zaten default'tayız. Record to upload the video. Okay. E bu da map'in yapımcısı arkadaşlar. Neymiş? Terminus iki bin dört yüz dokuz. <laughs> Tipe bak, çok komik olmuş. E, follow the rules for an optimal games experience. Hazır mısınız arkadaşlar? Galaxy, Galaxy'de korsanların savaşına hazır mıyız? Ben hazırım. üç, iki, bir ve let's go. Evet, şimdi level bir Andromeda Galaxy in the year e, şey yıl iki bin yetmiş sekiz arkadaşlar. E, şu a, dediğim gibi hani ilk başlarda dedim İngilizcem <laughs> kötü olduğu için şimdi yazışmalar gelecek alttan. Oxygen level and yüzde üç. Şimdi burada bir şeyler diyor ama e, dur şunu anlamış değilim arkadaşlar, bir dakika dur bakalım. Heh, this is Space Station T N iki bin dört yüz dokuz, can you hear use? E, bakalım ne diyecek. Oh, thank God. Yes, I can hear good loud and clear. Ee, <laughs> şu, şu an hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar çünkü bay, bay, benim İngilizcem baya bir kötü yani. Hani hatta böyle okulda İngilizce derslerinde uyuyorum falan <laughs> yani böyle baya bir kötü. Yani mesela bize diyor Aniga from the T H on altı Space Station we had an accident I think and only survival but my oxygen level is very low, I need help. Ee, yardıma ihtiyacımız var sanırsam I need help dediğine göre. Herhalde açız herhalde, anlamadım. I need çünkü. Ok, we will help. Do you have any of the electronic helmets? Yes, I F. Oh, perfect. I will marker on your go to marker. Go to the marker. Ha, şuna gidiyoruz sanırsam, evet. Go to the marker. Gel babacığım buraya. Evet, evet. Reis gibi bak, bembeyaz kö köycü. Aha. <laughs> Oha lan, gemi aha kapattı. Uyuz oldum. E biz buradan nasıl çıkacağız baba? Dur bir dakika bakalım. E, şu tikine bas. Şuna bir yap bakalım. Allah Allah. Bütün hepsini şey yapacağım arkadaşlar. Dur, uyuz oldum.
Aha, tamamdır, güzel. Ee, herhalde buradan kaçmaya çalışacağız yani arkadaşlar. Hani ben e, oynadım dediğime bakmayın yani. Ee, az çok oynadım. Hani böyle şuralara kadar falan geldim en kötü. Sonra da hani devamını sizlerle görelim zaten. Ee, bakalım şunu abi. Oha, cama bakın. Ee, tam galaksideyiz yani arkadaşlar. Baya bir güzel olmuş yani açıkçası. Abi bakar mısınız? Bildiğiniz galaksideyiz. Hatta bakın şöyle göstereyim. Havada uçuyoruz yani şu an. Yerde bile değiliz yani. Ee, şöyle ilerleyelim abi. Ee, oh, hey up the hair. I am a pair. Aha, astronot herhalde bu sanırsam. Ee, evet astronot. Bu tell me what happened to you. Ee, bir şey, bize bir şey diyor ama tell me, my team and I want a mission. We wanted to explore a new planet. Ee, but space station was it matter and I was the only one survived. I am sorry diyor. Biz bir şey istiyoruz sanırsam. O da e, bizde yok gibisinden bir şeyler diyor sanırsam. Can I anything for you? Ee, bakalım can I anything? Well, we can you bring me to Central Transport Station? E, transport herhalde bir yere biz transport e, transport olacağız. He, o yüzden bir şeylere ihtiyacımız var. It will be please sure. E, e, new target station computer, bilgisayarda başka bir şey diyor arkadaşlar. Ya benim açıkçası hoşuma gitti map ama e, tabi İngilizcem de olsaydı daha da hoşuma gidebilirdi yani arkadaşlar. Ee, bakalım biz burada herhalde bir şey yapacağız ee, sanırsam. Dur bakalım ne yapacağız anlamadım ki. Şunları bir tiklere bir şey yapalım bakalım. Olmuyor. Şey, ben olsam abi bu tarafa doğru giderdim. Şu beyaz şey ne onu çözemedim. Yani şöyle vurduğunuzda bir şey böyle gidip geliyor. Onu da uyuz oldum. Şöyle bir tiklere basalım bakalım neymiş. Hiçbir şey olmuyor. Evet. Tekrar şöyle gidelim babacım. Ee, dur. Şöyle gidince. Aha, ne oluyor lan? Error, critical problem. Abi yanlışlıkla bir şey mi yaptık ama why do you Donald? Abi biz bir şey yaptık. Aha. Korsanların saldırısına mı uğradık? Ne yapıyoruz? Allah Allah. Eyvah eyvah. Abi abi uyuz oldum şu anda. Bir dakika. No wait, under attack. Atak yiyoruz arkadaşlar. Korsanlar bize saldırıyor herhalde. Quick to go to... A evet. Korsanların saldırısına uğradık arkadaşlar. Öldük yani. Yeniden doğru diyelim. The, map'in ismi de The Void arkadaşlar. Ee, By yapımcısının zaten ismi burada. Aha, biz bir yere ışınlandık. Level ikiye geçtik arkadaşlar. Bad Architect diye bir adlı level ikiye girdik. Bu ne? Astronaut. Ha. Ah my head, what is happening? Abi demin bize ne oldu? Onu çözemedim. Öldük de bizi bir yere ışınladı. They destroyed my station and they kidnapped us. Who dedik? Why dedik? Ee, who demişiz pardon. Ne why'ı? Uyuz oldum. They are called space, space pirates. Pirates korsan, onu biliyorum. They only want money. Ee, para ile ilgili bir şey soruyor. Normal pirates but my space. Speaker Anil Aga diye seslendi, uyuz oldum. How do they crown my name? Come to me now.
Ee, kaptana doğru ilerleyin diyor. Evet. Abi. Ha, kaptan da tam kaptanmış. E kaldık burada. Ha, zıplayarak geçecekmişiz. Abi çok güzel olmuş yani map. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Bunlar da şey gardiyanlar. Oha abi bayağı bir güzel olmuş lan. Ee, bu şeyi düşünmeleri güzel, hoşuma gitti. Kaptanın huzuruna çıktık, evet. Seni dinliyorum kaptancım. Hello there, come war any there. No, tell me please. Abi bize herhalde zarar verecek bu. Please please diyoruz. You are searched and a planet. Ay, bizden planet mi istiyor ya da onu bulmamızı mı istiyor anlamadım. Free to go. How do you answer secret? Well, leader can help us. Do you still think our station went accident? Abi biz yandık herhalde sanırsam. Bunlar bize saldırabilecek herhalde. I think font you was also bir şey bir şey diyemedik biz, uyuz oldum. Şimdi arkama da bakacağım çünkü korkuyorum. In more coincidence no coordinate. Koordinatlarını istiyor herhalde planetin. Ee, no I can't. Biz de vermiyoruz sanırsam. Herhalde burada kavga çıkacak. What I get him. Ee, bunları herhalde sesi. Abi harbi sesleniyormuş lan. Eyvah eyvah. Oğlum kaptan ne yaptın? A- aptal herif. Abi vurulmuyor da uyuz oğlum. Lan bir gidin lan. E, İstemiyorum. Abi biz öleceğiz. Kesin öleceğiz. Hemen kaç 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 kaç. Aman ha, aa kaçamıyoruz. Uyuz oldum. Şöyle kaçmayı deneyeceğim bir de. Abi buraya da kaçamıyoruz. Abi öleceğiz biz. Ee, hakkım abi öleceğiz vallahi öleceğiz şimdi. Uyuz oldum. Bir gidin lan. Bir gidin artık. Abi ölmeyeceğim. Sizlere ölmek istemiyorum. Direnmeliyim. Bayağı iyi. Öldük ya. <laughs> Harbi hiç affetmiyorlar yani. Ee, yine bizi bir yere attılar. Okay, I leave now. To leave now dedi. Ee, I save escape module over there. That's why only one go. Ee, go to the escape module marker'a gidecekmişiz şimdi de. Evet, o burada zaten, onu görebiliyorum. E, biz burada kaldık abi. Burada ne yapacağız? Guardian e, what dedi? Ne dedi yani? Hey Guardian, ne? I need to go to the toilet. Ha, tuvalete gitmek istiyorum diyorum şu an arkadaşlar. Oh really? E, ciddi misin diyor. Herhalde evet ciddiyiz. E, teşekkür ederim gardiyancım. Bu kaptan da burada. Abi bu çirket ne alaka şimdi, onu çözemedim. Dur bir toplayalım bunları bakayım. Dur gel bakayım şuraya. Hep senin yüzünden oğlum. Hep senin yüzünden. Senin gibi lanet kaptan seni. Abi hemen bu reis'e doğru gidelim. Hey prisoner. Abi ne oldu lan? Kapağını astır. Kaldık mı lan burada şimdi? Bayağı iyi. E, çürük ne alaka onu çözemedim yani. Where you do want to go? Ee, bizi bir yere yollayacak sanırsam. Transport Station. I want to Central Transport. Bir yere transport olacağız sanırsam arkadaşlar. New Target Station K M kırk beş L. Ee, abi sanki biz buraya, demin ben burayı hatırlıyorum gibi ya. I want, aha, I, go to the home diyor herhalde. I want home. E, level üçe girdik bu arada arkadaşlar. Ee, dur ilerleyelim bakalım, sıkıntı çıkmaz inşallah diye ümit ediyorum. Fit by home. Eve gitmek için dur bakayım, bu ne lan? Ghost. Bunları tıklayacağız mı? Ee, herhalde bir şey olmuyor. Tamam güzel, sıkıntı yok.
Direkt biz bu Reis'e doğru gideceğiz. Welcome to the transfer station. Why secretary? Ha, sekreter herhalde bu, evet. When I do for you? I need to go home to Earth. Dünyama dönme, evime gitmek istiyorum. Beni dünyama ışınlar mısınız gibi bir şey diyorum herhalde. Oh, let me check that for you diyor. Ya oh sorry. Aha, hayır dedi lan. Abi Space Protest dedi. Uyuz oldum. Oh no, I need to go. Abi korsanlar saldırıya uğrayacağız herhalde korsanların. Yine yandık. Uyuz oldum bu korsanlara ya. Ee, I need to go. Abi çürük verelim yani, ne yapayım. Ne oluyor lan? Abi bizi bir yere ananı satayım. E ne oldu abi? Oh no space. Aha, korsanların saldırısına uğradık. Abi kılıç da verdi bize. Uyuz oldum şu anda. Lan dalma lan. Dalma, uyuz oldum. Niye dalıyorsun el aleme? Hıyar herif. Abi öldürdük, çok iyi. Abi bir kere daha vurmasına izin vermemeliyim. Heriflerde demir kılıç var, bende tahta kılıç var. Uyuz oldum şu anda. Evet, çok iyi ilerliyoruz. Ölmemem lazım. Abi ölmemem lazım. Abi bu herifler tek atıyor ya. Güzel. Evet abicim, ölmeyeceğiz. Abi dünyama dönmek istiyorum. Beni bırakın pis e, korsanlar. Abi çok iyi, çok iyi, ölmüyoruz abicim. Evet. Evet abi. Güzel abicim. Abi öleceğiz sanırsam. Bir tane yumruk yersek ölürüz yani. Orada tahta kılıçla kırılmak üzere ve öldük. Uyuz oldum. Dünyama da gidemedim. E, oh hey you awake. Kaptan bizi herhalde bir şeyi suçladı. Bu ne lan? No the coordinates of planet or we will chase for rest of lives. Abi sıçtık bizi. Okay fine dedik. Uyuz oldum şu an. Ben hala konunun ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Hani anladıysanız da sevinirim. Çünkü İngilizcem sıfır. E, thank you Kringle. I have set on next target for location. Bye bye kaptan dedik herhalde. Ay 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 ne lan? Bye bye kaptan gibi. Aha. Ne oldu lan? Beş buçuk, beş buçuk saat sonra e, later. He şey önce diyor. Kaptan, we are to be whole. Bu reis kim, onu çözemedim. Ben bu herife dalayım mı, ne yapayım şimdi, uyuz oldum ya. What did you call their course and the coordinate rights? Yes, I did two coordinates like the black hole. Abi biz Anaga have you done? What have you done? Ee, şey diyor sanırsam, no, no you can't any people anymore dedik. Ee, inşallah bir sıkıntı falan da çıkmaz. Ah, Kringle can force. Abi beni dünyama yollayın da beni kurtarın yani bu eziyetten. Ben bu heriflerle yaşamak zorunda mıyım ben? Bu heriflerle yaşamak zorunda mıyım ben? No, I'm sorry for. Abi uyuz oldum. Direkt adam I'm sorry hayır dedi ama. Uyuz oldum şu anda. Kringola. Abi ne oluyor? Ne oluyor lan? Aha. Müzik de çalıyor arkadaşlar. Uyuz oldum şu anda. Bir şey olacak kesin. Abi yavaşlık geldi lan. Bakayım. Harbi yavaşlık geldi. Uyuz oldum şu anda. Abi. Biz bu herifle burada hapis kaldık lan. Uyuz oldum şu anda. Abi yürüyemiyorum da.
Evet, şu an yürüyemiyorum arkadaşlar. Uyuz oldum şu anda. Bir dakika. Ee, zıplayarak ben de direnmeliyim. Abi ulan kaptan hepsini şey, oğlum bu şerefsiz kaptanı hiç sevmedim. Ulan senle elbet bir gün hesaplaşırız yani. Abi ölüyorum ben. Ölüyorum abi. Ölüyorum. Hayır, hayır. Kurtar beni. Abi bu herife niye bir şey olmuyor? Ulan kaptan var ya, hepsinin yüzünden. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Abi ölüyorum ya. Harbi cidden ölüyorum yani. Bu kadar insafsızlık olmaz. Abi ölüyorum. Ölüyorum ve ölüyorum. Hayır. Ve öldük arkadaşlar. Dananant, daninanant, dananant, dananant, dan. Abi yineden doğalım böyle. That's why my story. Herhalde map'in de sonuna geldik arkadaşlar. Thanks for playing. Teşekkür ederiz oynadığınız için bu oyunu diyor. I hope you enjoyed. Evet, ben de çok zevk aldım. Ee, siz, the end dedi. Ee, bitirdik arkadaşlar map'i. Ee, arkadaşlar daha fazla böyle map'lerin gelmesini istiyorsanız like yorum atmayı da unutmayın. Biliyorsunuz like yorum atınca beni gerçekten mutlu etmiş oluyorsunuz yani arkadaşlar. Daha fazla böyle map'lerin gelmesini de istiyorsanız kanalıma abone olmayı, e, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, lütfen yorum atmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere.